Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Azer Kılıç. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan Adnan Menderes Havalimanı'na doğru yolculuk yapacağız. Narlıdere'ye doğru gittiğimiz zaman arkadaşlar orada bizi Dacia Sandero Stepway bir motor turbo doksan beygir Xtronic aracımız bekliyor olacak ve biz onu satın alıp boyunca geceli ve gündüzlü bir şekilde aracımızla alakalı bütün bilgileri toplayıp sizlerle birlikte paylaşmaya çalışacağız. Bu. Evet, geldik şu anda. Kaldı bir durak. Ondan sonra taksi veyahut da metroyla e, metrobüsle gideceğim. Evet arkadaşlar, çok az kaldı yolumuza. Arkadaşlar, aracımızı aldık, noter satışımızı da yaptık. O zaman ne diyoruz? Hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, İzmir'den aracımızı aldık ve bu sürede şimdi aracımızın testini yapacağız. Kaç kilometre yakıyor. Bütün sıfırlama işlemlerini yapacağız. Hop. Çalıştırmasını bir yapalım. Araç parkta. Evet. Şimdi buradan ayarlarını buluyoruz. Okey diyoruz.
Evet. Sıfırlamamızı yaptık. Şimdi yakıt ortalamasını falan da araç bize bu şekilde e, verecektir. Sürüş otomatik kapı kilitle, evet. Eller serbest, tuş işlevleri geç, uzaklaşırken kapatma, tamam. Evet arkadaşlar, şimdilik bu şekilde. Aracımızın kilometresi iki bin iki yüz yetmiş altı. Yedek anahtarı, kitapçıkları, ruhsatları burada. Maalesef yakıtımız hiç yok. Yakıt alacağız öncelikle. Evet, şu anda yakıtımızı alıyoruz. Evet. Yakıtı da gördük buradan. Seyir halindeyiz ve şu anda aracımızın yakıt ortalamasına baktığımız zaman ortalama üç litre, beş litre, yetmiş seksen bantlarında bayır aşağı efendim bu oranları vermektedir. Ben bu arabanın kilometresi yeni olduğundan dolayı aracın alışma zamanı var. Bu sürede birazcık fazla yakıt yakıyor. Şimdi fazla birazcık gaz basacağım. En fazla bastığımız zaman ne kadar yakıyor diye. Şu anki istikametimiz İzmir'den, Narlıdere'den Aydın Nazilli'ye gitmek olacak. Bu mesafeden sonra tekrar aracımı dolduracağım ve kaç litre yaktığını size söyleyeceğim. Siz litre bazında hesaplamasını hep birlikte en sonunda olmadı birlikte yaparız arkadaşlar. Genel olarak şimdi bir hızlanma yapalım. Size ön kameradan aracın içini göstereyim. İçeri <clears throat> bu hızlarda aldığı rüzgar sesi telefonda yansır mı? Ben size yorumları yapayım. Gayet normal bu aracın bu şekilde verdiği performans. Gaza basıyorum. Kaç da olursa olsun hemen hızlanması çok güzel bir araba. Şimdiki, şimdiki testimizde arkadaşlar yüz otuzdayken tam gaz basıyorum ve hızlanmasını size gösteriyorum. Böylelikle arabanın da dıştan rüzgar durumunu siz de değerlendirin. Evet arkadaşlar, şu anda bu şekilde daha da gidiyor. Sonsuz vites geçişi var diyorlar Xtronic'te. <clears throat> Bu şekilde yorumlanıyor. Önümüze araç çıktığından dolayı şimdilik fren yapıyoruz. Şöyle telefonu sabit tutmaya çalışıyorum. Evet.
Normal. Bugün e, eski model arabalarda olan e, sesler ufak tefek bu hızlarda ve de önümüzde rüzgarlı bir gündeyiz. Aslında dışarıdan bir rüzgar geliyor hafiften. Normal olduğunu düşünüyorum. Yakıt ortalamasını görüyorsunuz şu bastığımızlarda. <clears throat> Radyoyu açalım.
Hayatını kolaylaştıracak süper bir uygulama arıyorsan Pazarama'ya bir bak.
Buradan hız sabitlememizi yapabiliyoruz.
Online alışveriş, market siparişi, dijital oyun kodları, otel rezervasyonu, uçak bileti ve çok daha fazlası Pazarama'da.
Motor bilgileriyle alakalı. Android işte konuşmaya bastığımızda konuşmayı yapabiliyoruz.
Çeşitli ödeme seçenekleri ve alışveriş sonrası hızlı destekle de her zaman yanında. Pazarama uygulamasını hemen indir. Süper.
Evet. Şu an viraj yol tutuşu olarak dümdüz gidiyoruz arkadaşlar. Bakın. Oldukça güzel, konforlu bir araba. Evet arkadaşlar, şu anda Nazilli'ye girmiş bulunmaktayız. Anlık şu anda, pardon, ortalama sekiz nokta sekiz litre. Oldukça da bastım aracımızı. yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan gibi geldim. Bu şekilde yolculuğumuz devam ediyor arkadaşlar. Bakın böyle ilginç insanlar. Oldukça iç açıcı bir orman, çam ağaçlarıyla süslenmiş bir yol. Hoşuma gitti. Aydın'ın plakası sıfır dokuz arkadaşlar. O yüzden her yerde görmekteyiz. Arkadaşlar şimdi polisler bize eşlik ediyor. Kaymakam, jandarma. Oo. Yolculuğumuz bu kadar. Evet arkadaşlar.
Eski kilometreden dolayı ortalamamızın yanlış olduğunu düşündüğümden dolayı şu anki mevcut kilometrede e, size gösteriyorum. üç nokta yedi kilometredeki bir ortalamaya almaya başladı. Ve de e, şu anki mevcut kilometremizi gösteriyorum size. Ortalamamızı bu şekilde başlattık. Dacia Sandero Stepway aracımızı birçok yolda test ettik. Bu yolculuk sırasında aracımızın performansı bizi fiyat ve emsal niteliklerine baktığımız zaman mutsuz etmedi. Geri görüş kamerasından tutun, efendim araç içi konuşma tuşuna bastığın zaman işte telefona tanımlaması, efendim hız sabitleme, hız limitörü, efendim otomatik vitesli olması, Xtronic bir vites olması ve Dacia Duster'ın üç yıl garanti vermesi araçlarına. Kilometre garantisi de oldukça yüksekti diye hatırlıyorum. yüz bin diye hatırlıyorum şu anda. Ayrıca aracın içinde bir S U V'damışsınız gibi bir his var. Yükseklik ve de baktığımız zaman işte verdiği o hissiyat sanki bir S U V'u sürüyormuşsunuz gibi bir hissi var. Aslında normal otomobillerden ve Sandero'dan üç santim yükseklik farkı var bu aracın. Şu anda arkadaşlar hafif bir rampa çıkıyoruz. Hızımız bu, yakıtımız bu, yolumuz bu. Şu anda depomuz beş yüz otuz altı gitmiş. Bir tane dişimiz var. Yakıt yükleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda hiç ışık olmayan ve karşı şeritten gelen arabaya rağmen gece aydınlatma testimize başlamış bulunmaktayız.
Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Yani insanoğlu başına değişik sıkıntılar elbette gelir.
Şu andaki hızımız yetmiş ve ortalama beş litre yakıyoruz.
Tabi bunlara tahammül ettiği takdirde, sabrettiğinde Cenab-ı Hak onu mükafatlandırıp verecektir.
Klimamız birazcık açıktı. Bu şekilde arkadaşlar, bakın gece aydınlatması bunlar.
Peki sıkıntılar karşısında ne yapalım?
İç aydınlatma ambiyans bu şekilde.
Yani Cenab-ı Hakk'ı nasıl niyaz edelim noktasında e, mesela bu kardeşimiz ve diğerleri Enbiya suresine şöyle bir bakacaklar.
Kliması, tuşları,
Enbiya suresi seksen üçüncü, seksen yedinci ve seksen dokuzuncu ayetlerinde Cenab-ı Hak o sevdiği büyük insanların dua şekillerini bize öğretiyor.
viraj kabiliyeti oldukça güzel.
Orada Hazreti Adem'in de başka yerde duası, niyazı var.
Şöyle bakın arkadaşlar.
Hazreti Adem'in dua ve niyazı yaptığı hatalardan dolayı Cenab-ı Hak'tan özür diliyor. Ne diyor mesela? Bismillah. Rabbena zalemna enfusena.
Yani biz hata yaptık diyor. Ve in lem tağfir lena, bizi bağışlamazsan, ve terhamna lenekûnenne minel hasirin.
Ekran normalde daha şey, telefonda ışıklı gözüküyor ama <clears throat> göze vurmuyor öyle.
Yani biz zarara uğrayanlardan oluruz.
Bakın zoomları deniyorum.
Aa, hangi durumda diyor bu? Hata işlemiş. Ee, Cenab-ı Hak yapmayın demiş, yapmış. Ondan dolayı yine Mevla'ya niyaz ediyor, af talep ediyor. Şimdi o bir peygamberlerin Enbiya suresi seksen üçten örnek vermiştim.
Karşıdan araba geliyor. <clears throat> Yine de aydınlığımız aynı netlikte.
Orada Cenab-ı Hak bir peygamberinin duasına Eyüp Aleyhisselam'a temas eder.
Tır birazcık görüşümüzü engelledi ama.
Nasıl dua ediyor? Eyüp Aleyhisselam malum.